Babamın bağlamasını küçükken çalardım. İşte bir gün akord etmeye çalıştım. Teli koptu. Sonra babam geldi tabii o zaman benim bahsettiğim yıllar işte 78-79 o dönemler. O zaman böyle telleri kolay bir tel bulamazdık yani. 6 ayda bir senede bir o köye bir tel gelirdi. Takılırdı. Öyle idare edilirdi yani. O öyle bir dönemde ben teli koparmışım.
Yandıkları şamu seher
Babam epeyce sinirlendi. Sonra aradan epey bir zaman geçti.
senden midir benden?
Tel getirdi babam bana. Dedi o teli nasıl kırdıysan şimdi takacaksın dedi.
Yandıkları şamu seher senden midir benden?
Ben de araştırdım ettim. Bilmiyorum tel takmasını. Başka köyde saz çalanlara sordum ettim. Nasıl takıyorsunuz bu teli? Öyle öğrendim, taktım teli. Sonra aradan yıllar geçti. Babamın bana öyle bir şey söylemesinin altında şu yatıyormuş.
Başımdaki aşktan eser senden midir yar benden midir, senden midir benden midir dost?
Babam tel takmasını bilmiyormuş.